YH Grup'un güçlü markası YHTEK™’in yeni ürünü satışa çıktı. Artık aracınızda sabitleme gereken her noktada, ister iç trim parçaları, ister motor bölümü, ister bagaj ve dış aksam, daha temiz, düzenli ve profesyonel bir görünüm elde etmek çok daha kolay. Ustaların yıllardır kullandığı vida, civata ve benzeri çözümler kesinlikle iş görür, ancak zamanla oluşturduğu görüntü kirliliği, çizilme riski ve kullanım zorluğu nedeniyle çoğu kullanıcı daha modern bir alternatif arıyor. İşte tam bu noktada YHTEK kablo bağı tokası devreye giriyor. Dayanıklı yapısı sayesinde güçlü tutuş sağlar, uzun ömürlüdür. Kolay montaj ile saniyeler içinde sabitleme yapabilirsiniz. Estetik tasarımı sayesinde uygulandığı her bölgede profesyonel bir görüntü sunar. Hem iç hem dış parçalarda güvenle kullanılabilir. Aracında düzeni, sağlamlığı ve şık görünümü önemseyen herkes için ideal bir çözüm. Kısacası, YHTEK kablo bağı tokası, hem ustaların işini kolaylaştırır hem de kullanıcıya mükemmel bir sonuç sunar. Modern araç bakımında aradığınız pratiklik, sağlamlık ve görsellik artık tek üründe birleşti. YHTEK her alanda, güvenilir çözüm.